Bu adam oğluna bugün oynadıkları oyunun son günü olduğunu söyler. Eğer sabaha kadar bulunmadan saklanmayı başarırsa ona gerçek bir tank hediye edecektir. Ardından oğlunu metal bir kutunun içine saklar ve tekrar karısını aramaya koyulur. Fakat tüm kampı taramasına rağmen kadından hiçbir iz bulamaz. Tam o esnada adam kadınlarla dolu bir kamyonun hareket ettiğini görür. Hemen yüksek sesle bağırarak onları durdurmaya çalışır. Ne yazık ki bu bağırış bir subayın dikkatini çeker. Adam hızla pencerenin yanına saklanmaya çalışır ancak kısa sürede fark edilip yakalanır. Adam askerler eşliğinde götürülürken oğluna her şeyi hala eğlenceli bir oyun gibi göstermek için kasıtlı olarak garip ve komik bir yürüyüş sergiler. Fakat birkaç saniye sonra adam köşeye çekilir. Duyulan tek şey keskin bir silah sesidir. Köşeden yalnızca asker geri döner. Adam ise son nefesini verirken bile pişmanlık duymaz. Çünkü hayatının son anında bile oğlunun dünyası hala güzelliklerle doludur. Ertesi gün güneş yeniden doğarken artık bomboş kalan toplama kampının önünde oğlan metal kutudan çıkar. Tam o sırada karşısında devasa bir tank belirir. Baba oğul ilişkisini dokunaklı ve samimi bir dille anlatan film arıyorsanız Hayat Güzeldir sizi derinden etkileyecek.